Sayın Kültür Müdürüm, sevgili davetliler, değerli hocalarım, e, hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Ve şiirime başlıyorum. otuz üç şehit. İdlib'de otuz üç şehit, otuz üç de yaralı. Kimi özel harekat, kimi bordo bereli. Hepsi Türk evladı, sormayın ili nereli. Cennette köşkleri var, otuz üç pencereli. otuz üç eve ateş düştü, yaktı kavurdu. Sorumlu kahpe Esad ya da Rus gavuruydu. Körpecik bedenleri parça parça savurdu. Cennette melekler cümlesine selam durdu. Kimi sözlü, kimi evli, kimisi de nişanlı. Bir evciler, bir dinar, birisi de keşanlı. Onlar bilir bu makam ne şerefli ne şanlı. Gah kırk yaşı, gah otuz beş, gah delikanlı. Vatan uğruna candan, canandan vazgeçtiler. Şehadet şerbetini kana kana içtiler. Onlar kanatsız melekler semaya uçtular. Cennette kucak açmış peygambere koştular. Şehit anne babası olmak şereftir, şandır. Sen şehit evladı, övün, o senin atandır. Ey şehit eşi dik dur, düşmanını utandır. Dökülen kan boşa değil, bedeli vatandır.
Bir dakika Sadık Bey. Katılım belgesini Sayın Başkanımız takdim ediyor. Buyurun. Evet. Bilir misin kardeş, Türk illerinde havada yıldızlar.